Hürriyet. İşte dört aşamalı aşı planı. on bir Aralık'tan sonra aşılama süreci başlıyor. Vaka sayısı hızla artarken on bir Aralık'tan sonra Türkiye'ye gelecek aşı için Sağlık Bakanlığı dört aşamalı bir plan oluşturdu. Bilim Kurulu toplantısı sonrası Bakan Koca aşılama sürecine ilişkin o detayları açıkladı. O halde günün en çarpıcı haberi. Aşılama süreci nasıl işleyecek? Günaydın. Buyurun başlayalım.
İlk aşamada sağlık çalışanları altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızla yaşlı, engelli, koruma evlerinde kalanlar gibi toplu ve kalabalık yerlerde yaşayan yetişkinler aşılanacaktır.
Önce sağlık çalışanlarına ve altmış beş yaş üzerine yapılacak aşı. Bilim Kurulu virüs aşısı gündemiyle toplandı. Etkin ve güvenli olduğu kanıtlanmış aşılara ulaşma çalışmalarının sürdüğü bildirildi. Sağlık Bakanlığı bir aşı için sözleşme imzaladı, bir diğer aşı içinse görüşmelerin sürdüğünü duyurdu.
Şu anda sözleşme imzaladığımız aşıyla ülkemizde geliştirilen aşılardan ilk klinik çalışmalara ulaşan aşı inaktif diye bilinen aşılardır. İnaktif aşılar farklı hastalıklar için uzun yıllardır ülkemizde uygulanmakta olan ve uzun dönem güvenlilikleri bilinen aşılardır.
Bilinen en eski ve işe yararlığı kanıtlanmış yöntemle üretilmiş ölü virüsün vücuda verilmesiyle bağışıklık sağlayan aşı bilindiği kadarıyla Çin aşısı. Aşı üretiminde öncü diğer ülkelerin aşısıysa m R N A aşısı olarak biliniyor.
m R N A aşıları insanlarda yeni uygulanan bir teknolojiyle hazırlanmaktadır. Çalışmalarda kısa dönem başarılı sonuçlar alınmıştır.
m R N A aşısı yeni bir yöntemle üretiliyor. Bakan yazılı açıklamasında bu aşının da kısa dönem testlerinin olumlu sonuçlar verdiğini bildirdi. Bakan Koca aşının menşeiyle değil güvenliliği ve etkililiğiyle ilgilendiklerini söyledi. Eğer Bakanlık ve Bilim Kurulu'nun planladığı gibi ilerlerse Türkiye erken dönem aşılama yapan ilk ülkelerden biri olacak. Aşının halka uygulanmasında dört öncelik aşaması gözetilecek. İlk aşamada sağlık çalışanları altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarla koruma evlerinde toplu halde kalan yetişkinler aşılanacak. İkinci aşamada sektörel seçimler yapılacak, kronik hastalık ve yaşa bakılacak.
İkinci aşamada toplumun işleyişi için gerekli sektörlerde ve yüksek riskli ortamlarda ve kritik işlerde çalışan kişilerle elli yaş ve üzeri en az bir kronik hastalığı bulunan kişiler aşılanacaktır.
Üçüncü aşamada elli yaş altı olup en az bir kronik hastalığı olanlarla belirlenen sektörlerde çalışanlara aşı yapılacak. Dördüncü ve son aşamadaysa ilk üç grubun dışında kalan tüm bireyler aşılanacak. İkinci ve üçüncü aşamalarda aşının yapılacağı sektörlerin hangileri olduğu şimdilik bilinmiyor. Ancak aşı ihtimalinin tünelin ucunda görünen ışık olarak konuşulmaya başlaması tedbirler konusunda rehavete neden olmamalı. Kısıtlama ve tedbirler aşılama süreciyle paralel ilerleyen mücadele argümanları olarak hayatımızda bir süre daha var olacak.
Aşı mücadele gücümüzü artıracak ancak kısıtlamalara ve mevcut tedbirlere hassasiyetle uymamız, en küçük bir ihmale fırsat vermememiz gerektiğini hatırlatmak isteriz.